Yandım gönlüm yakma beni bir daha daldım göçtüm yanlış bir diyara Kalbimi derini bilmeyen insana verdim ben Saldım ruhumu ben büyük bir yalana Sevgi nefretten ayırmayana Tüm doğruları yanlış olana kandım ben Sevmek bedel edemek demektir Ölmekten beter sevilmek de bana ulaşması imkansız olan hedef Canımı altın tabakla versem o da yeter Değil, değil Döktüm tonlarca gözyaşı kurudum ben Pişman oldum o harcanan yıllar ömrümde Ne hayaller kurardım ben seni öperken Ama sen anlamsız bir anı yaşadın tek Sensin ne Teşekkür ederim dünyadan kaçtı hevesim Oldu cansız bedenim Senden vazgeçemedim Maalesef ebedi bu aşk Of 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 Sensin ne Teşekkür ederim dünyanın kaçtı hevesim Oldu cansız bedenim Senden vazgeçemedim Maalesef ebedi bu aşk Of of of, of takıldım o kadar bellim mi? Belletti gözlerim bana baktığımda Senden zaten hiçbir şey gelmedi Düşündüm kendimi bir çıksan kıldan vuruma kalbime yeter gibi Ah benim gücüm yeter mi? Hiç başkasına ver bu sevgini Sensizliğe zaten alıştım ben Vurma kalbime yeter gibi Ah benim gücüm yeter mi? Başkasına ver bu sevgini Sensizliğe zaten alıştım ben